Merhaba arkadaşlar, Autocad 3 boyutlu çizim derslerimizin birinci uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde içeriklerimizi size biraz tanıtmak istiyorum. Bu video serimizle sizlere derslerimizi izledikten sonra rahatlıkla Autocad ile 3 boyutlu çizim yapabileceksiniz arkadaşlar. Bunun yanında Autocad ile 3 boyutlu makine parçalarını modelleyebileceksiniz, çizebileceksiniz. Peki 3 boyutlu çizim derslerimize başlamadan önceki gereklilikler neler? Bu 3 boyuta başlamadan önce arkadaşlar Autocad 2 boyutlu çizim bilgisinin biraz olması gerekiyor. Autocad 2 boyutlu çizim bilginiz yoksa zorlanırsınız çizmekte ama öğrenirsiniz. Autocad 2 boyutlu çizim bilgisi olmadan 3 boyutlu çizerseniz bu kez 2 boyutlu çizerken rahatlıkla zorlanmadan çizimlerinizi yaparsınız. Bir de tabii ki bir Autocad programına ihtiyacımız var. Bildiğiniz gibi Autodesk firması öğrenci ve öğretmenlere ücretsiz öğrenci sürümü vermekte. Burada linkini koydum. Videonun açıklamalar kısmında da linkini koyarız. Eğer AutoCAD'iniz yoksa oradan indirirsiniz ücretsiz bir şekilde. Peki ders işleme tarzımız nasıl olacak? Autocad 3D komutlarını uygulamalar içerisinde pekiştirerek kalıcı bir şekilde öğrenmenizi sağlayacağız arkadaşlar. Bu da nasıl olacak? Burada görmüş olduğunuz 3 boyutlu komutlarını teker teker anlatmayacağız. Daha ziyade bunları uygulamalar içerisinde görerek öğreneceksiniz. Hemen 3 boyutlu modelleme dersimize bir giriş yapalım. Buradan bir start diyorum. Start Drawing. Bakın ben de hazır olduğundan geldi. Eğer sizde yoksa, iki boyutluysa onu nasıl yaparız? Buradaki dişli kutusu şeklindeki kısma geliyorum. Bakın 3D modeling var bende. Sizde muhtemelen Drafting Annotation vardır. Geldim. Bakın yukarıdaki görünüm tamamen değişti arayüz. Hemen geliyorum buradan. 3D modeling dersem bu kısım tamamen değişti. Eğer sizde bu dişli çark şeklindeki workspace tuşu yoksa hemen buradan Customization'dan geliyorum buradan. Bakın Workspace Switching diyor. Tıkladım. Bakın bende de şu an yok. Tekrar buradan gelip bu kısma gelirsem buradaki dişli çarkı da getirmiş olurum Workspace'e. Bu girişten sonra hemen bakın burada sol üst köşede box var. Oka tıklıyorum. Burada değişik değişik basit 3 boyutlu modelleme komutları var. Hemen box'tan giriş yapalım. Önce ölçüsüz bir şekilde çizimlerimizi yapalım. Sonra ölçülü bir şekilde çizimlerimizi yapalım. Birinci kısma geldim. Tıkladık. İkinci nokta benden isteniyor. Yukarıya doğru götürdüm. Bu şekilde çizimimi tamamlamış oldum.
Bir de bunu silelim. Del tuşuyla. Bakın şurada bir View Cube var. Sizde muhtemelen Tab'la beraber gelebilir. Eğer bu şekilde bir giriş yaptıysanız arkadaşlar hemen buradaki Home menüsüne yani eve tıklayın. İzometrik olarak bakın şu şekilde. Yani buradan gelip de Tab veya tekrar Home'a basayım. Front, ön düzlem gelecek olursa Home'a basın. İzometrik olarak çizim ekranını bir görmenizi tavsiye ederim. Böylelikle çizdiğiniz şekilleri daha iyi anlarsınız. Hemen geldim buraya. Box, ölçülü çizelim. Birinci noktamı seçtim. Sonra klavyeden 100 virgül 100 virgül 100 diyorum. 110 oldu. Enter'a bastığım zaman bakın 100'e 100 bir tane küp çizmiş oldum. Bunu silelim. Tabii bunun üzerine de böyle şekiller yapabiliyorsunuz. Hemen küpe tekrar giriş yapalım. Bakın üzerine de çizim yapabiliyorsunuz. Hemen bunları silelim. Sıradaki komutumuza geçelim. Sıradaki komutumuz silindir. Silindire geldim. Önce rastgele ölçüsüz yapalım. Merkezi seçiyoruz. Yarıçap, yükseklik. Silindir bu şekilde. Silelim bunu. Silindire geldim. Önce merkezi seçtim. Yarıçap 50, Enter. Yükseklikte 100 dediğim zaman yarıçapı 50, yüksekliği 100 olan bir silindiri çizmiş oldum. Bunu silelim. Bir altında konimiz var. Geldim. Merkez, yarıçap, yükseklik. Bir de ölçülü çizelim. Komuta giriş yaptım. Merkezi seçtik. Yarıçap 50, yüksekliği 60 olsun. 50 yarıçapında 60 yüksekliğinde çizmiş olduk. Silelim. Bir altındaki komutumuz küre. Merkez, yarıçap çizmiş olduk. Bir de ölçülü çizelim. Tek ölçümüz var bunda. Merkezi seçtikten sonra yarıçap değerimi giriyorum. 50. 50'lik bir tane küre çizmiş oldum.
Onun hemen altında piramit var. Mısır piramitleri gibi. Köşemi seçtim. Bakın yüksekliği seçtik. Bu şekilde. Silelim. Bir de ölçülü çizelim. Merkez seçtim ölçümü. Hemen 100 virgül 100 diyorum. Bakın 100'e 100. Yüksekliğim de 150 olsun. 100'e 100 yükseklikte 150'lik bir tane piramit çizmiş olduk. Siliyorum bunu da. Hemen bir altında üçgen piramit var. Ölçüsüz bir şekilde çizelim hemen. Köşemi seçtim. Diğer köşeyi seçtim. Yükseklik değerimi giriyorum. Çizmiş olduk. Bunu da silelim. Hemen altında torus var. Simit şeklinde. Birinci noktamı seçtim. İkiyi seçtim. Bu şekilde. Tabii bunları ölçülü çizelim bir de. Geldim. Merkezi seçtik. Birinci yarıçapım 200 olsun. İkinci de diyelim ki 45 olsun. Bakın bu şekilde şeklimizi çizmiş olduk. Üçgen piramidi ölçülü çizmemiştik. Onu da çizelim. Birinci noktamı seçtim, başlangıç noktamı. Hemen klavyeden 150,50 diyorum. Bakın yüksekliğim de 100 olsun. Bu şekilde şeklimi çizmiş oldum. Basit şekilleri bu şekilde çizebiliriz. Bir de tabii fark ettiyseniz panla taşıyabiliyorum ama döndürme işlemini nasıl yapacağız? Klavyeden Shift'e basıyorum. Mouse'un da tekerleğine basıp istediğiniz gibi çevirebilirsiniz şekli. Buradan tabii ki Home menüsüne gelirseniz tekrar başlangıç noktasına geri gitmiş olursunuz. Bunu silelim. Tab'a giriş yapıyorum. Bir de tab'la çizim yapalım. Üst düzlemden. Buradaki rectangle'a giriş yapıyorum. Ölçüm böyle olsun. 100 virgül 100 diyorum. 100'e 100 ölçüsünde bir dikdörtgen çizdim. Hemen çembere giriş yapıyorum.
Bu şekilde orta noktalardan tutarak çemberler çizdim. Buradan trim'e giriş yapıyorum. Trim'e geldim. Bir sağ tuş. Hemen bunları silelim. Bakın kalbimizi oluşturmuş olduk. Ama polyline değil. Bu şekilde extrude komutunu kullanacaksak polyline olması gerekiyor. Hemen seçtim. Modify'ın altındaki Join'e tıklıyorum. Bakın artık nereyi seçersem seçeyim bütün şekil seçilmiş oluyor. Extrude komutuma geliyorum. Extrude'e giriş yaptım. İki boyutlu şekli benden seçmemi istiyor. Seçtikten sonra Enter'a basıyorum. Yükseklik vermemi istiyor. Yüksekliğim 25 olsun. 25 Enter. Bakın top düzlemde çizdiğim için şeklimi sanki iki boyut gibi görünüyor. Ama buradan gelip Home'a tıklarsam eve, bakın 3 boyut olduğunu görürsünüz. Hemen klavyeden Shift tuşuna basalım. Mouse'umuzun da tekerleğini aynı anda basıp bir çevirdiğimiz zaman 3 boyutlu olduğunu görüyorsunuz. Böyle kare kare görülüyor. Onu engellemek için de ızgarayı kapatalım F7 tuşumuzla. Bir tane de kalp çizmiş olduk. Kalp çizimi de bu şekildeydi. Extrude de bu şekilde arkadaşlar, basit şekilleri çok rahatlıkla çizebilirsiniz. Bu dersimiz biraz giriş anlamında, size AutoCAD'i tanıtmak anlamında, eğitim içeriğimiz hakkında bilgi vermek babında bir dersti. Bundan sonraki derslerimizde uygulamalar eşliğinde 3 boyutlu çizimler yapacağız. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.